İstiklal Caddesi'nde bu kez slogan atanlar iş yeri sahipleri. Yürüyüşü Beyoğlu Eğlence Yerleri Derneği organize etti. Amaç belediye ve emniyetin tavrına protesto. Beyoğlu Belediyesi ilçedeki eğlence sektörüne çeki düzen vermek adına harekete geçti. Ancak denetim gerginliğe neden oldu. Çünkü belediye garsonlar için kolalı gömlek, çalışanlar için her üç ayda bir kendisinin belirlediği yerden sağlık raporu istiyor. Zabıta denetimlerine polis de katıldı. Ortam iyice gerildi. Bazı işyerleri mühürlenirken bir iki haftada alınabilecek ruhsat için altı aydır bekleyen var. Denetimler sırasında kesilen cezaları da yüksek ve keyfi bulan esnaf öfkeli. Beyoğlu'nda son tartışma yazlık ruhsatların iptal edilmesinde yaşandı. Geçen yıla kadar belediye okullar kapanınca çevredeki bar ve kafelere geçici içki ruhsatı veriyordu. Bu yıl okullarda kurs olduğu gerekçesiyle yazlık ruhsat da kaldırıldı. Eylem olaysız bitti. İşyeri sahipleri yeniden işlerinin başına döndü. Ama tartışma sürecek gibi. Beyoğlu Belediyesi yazılı açıklama yaptı, denetimleri savundu. on günde mühürlenen işletme sayısının kırk dört olduğunu açıkladı. Halen Beyoğlu'nda içkili ve içkisiz iki bin dört yüz ruhsatlı işletme var. altı yüze yakın da ruhsatsız ve ruhsat almayı bekleyen mekan bulunuyor. Beyoğlu esnafı belediyenin tavrının kaçak iş yeri sayısını artıracağını savunuyor.